Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2'de sezon bileti ödüllerimizi yine alıyoruz.
Büyük top 2x. Ateşli şut. Büyük kafa. 500 zümrüt. Yummy. Bir 500 zümrüt daha. Klon kaleci. Sınırsız bilet 5 dakika. Neyime yarasın bu 5 dakika? Bir maç zaten 5 dakika sürüyor. O 50 şans kartı.
Yine şans kartı.
İyidir yani. Görünmezlik. Sezon biletini de bitirdim bu arada ben.
Ana, sezon biletinin bitesine kadar mı açıyoruz?
Evet, az kaldı zaten ya, hemen şurada.
Sonunda ne var?
Sonunda çok bir şey yok.
Çekiyor, çekiyor.
Medusa elde edildi. 3 tane kullanılıyor. 3-4 tane kullanılabiliyor bir tanesi.
%100 şans kartı.
Evet, kostüm paketimiz geliyor. Mükemmel bir atlayış. Turuncu bere, turuncu bere, turuncu bere, turuncu bere, turuncu bere, ağaç kuyruk, tek göz, tek göz, tek göz, tek göz, kaplan kuyruk, kaplan kuyruk. Turuncu bere tamamlanıyordu ki tamamlanamadı. Ve son iki ödül. Oo. Ve bu kadar ama önce size bir şey göstereceğim. Benim karakterim bu. Ama böyle yani. Bu. Bakın. Bu ejder gözüm. Omega. Şahin lider. Neon robot. Şimşek kral.
Mortal Kombat.
Lan Mortal Kombat'takine benziyor. Harbi gizemli ninja. Kyborg. İki tane bunu açacağım. O kariyerde. Buna çok yaklaştım arkadaşlar.
Bak, Bence arkadaşlar şuna yapması lazım.
Onun görevlerini yapıyorum zaten.
3 tane görev tamamlamışsın şu ana kadar ve o görevlerdeki ödülü alabilirsin.
Alacağım. Buna 2 tane kaldı bundan almama. Bundan gidip bundan
7.
7.
Bundan 20.
Gladyatörden 20.
Bundan.
Aa, şeytani cambaz CR7.
Aa, can bas. Ama can değil.
Yani böyle. Pilot sincap.
Ben de pilot sincap galiba 4 tane yaptım.
Ya hayır bak, ben de şunların şeyleri çıkmıyor. Ben 22 level'ım. Bak. Bak nerede bunun yetenek kartı. Neyse arkadaşlar, burada da videonun sonuna gelelim. Bye.
Bye bye.